Haber Müdürü Ahmet Rıfat Albuz ve konuklarına ve şimdi Parapolitik'te devam edelim. Ee, önemli konuları konuşacağız. Piyasalarda bu siyasi gündemde nasıl hareket ediyor? İşte bunu biraz önce tanıtmıştık ama araya uzun vakit girdi. Bir daha tekrarlayalım, konuklarımız kimler? Her cuma olduğu gibi Destek Menkul Değerler Araştırma Müdürü Murat Tufan bizimle birlikte. Murat, hoş geldin. Ve bir de bugün e, biraz daha psikoloji tarafını ele alacağız.
Tekrardan hoş bulduk.
Ekonominin, yatırımların. Klinik psikolog Doktor Ayşegül Topçu Aydın bizimle birlikte. Ayşegül Hanım, yeniden hoş geldiniz diyelim.
Tekrar hoş bulduk efendim.
Çok teşekkür ederiz. Evet Murat, senle başlayalım.
Tabii.
İzninizi istiyorum Ayşegül Hanım. Biraz böyle çünkü gündem yoğun, siyaset, e, ekonomi tarafından da yakından izleniyor. Dolar üçten döndü. Bu sabah saatlerinde iki doksan yedideyiz. Bunun ne kadarı yurt içi fiyatlaması, ne kadarı yurt dışı fiyatlaması?
Yani özellikle hafta başından itibaren Reyhan hep konu, konuştuk seninle ve e, büyük bir olasılığın iç taraftan kaynaklandığını söylemiştik. üç seviyelerine kadar geldik. E, bugün de bakıldığı zaman gevşemenin nedeni tabii ki bizim daha çok üç haftadır belirsizlik süreci yaşadığımız Başbakanın kim olacağı ve AK Parti'nin yeni genel başkanının kim olacağına dair bir stres katsayısı vardı. Onun belirlenmesi tabii piyasalarda bir rahatlama söz konusu oldu. Bildiğim kadarıyla borsa tarafında da hafif yukarı yönlü bir primli açılış meydana geldi ve yüzde altmışı e, iç taraftan olan siyasi gündem şu anda dolar T L kur tarafına da yansımış görünüyor. iki doksan yedilere kadar tekrardan geldik. E, tabii büyük bir belirsizlikte bakıldığı zaman yine de bir şekilde bir adayın belirleneceğini ve bu pazar yapılacak olan kongrede Başbakan ve AK Parti yeni başkanı kim olacağı belirlenecekti ama yine de bir belirsizlik süreci piyasaları rahatsız etmiş görünüyor ve e, şöyle bir oran var Reyhan. Aslında soruna şöyle yanıt verebilirim. E, ay başından itibaren bugüne kadar dolar Türk lirası yüzde beşin üzerinde değer kaybetti e, dolar karşısında. Gelişmekte olan ülkelerin ortalaması da yüzde iki buçuk olarak söyleyebilirim. Yani burada iki buçuk puan gibi bir negatif ayrışmamız vardı. Bu da iç siyasi gündemden kaynaklanıyor. Bugün iki doksan yedilerdeyiz ama yirmi dört Mayıs'ta P P K toplantısı sonrası bu geri çekilmenin bir miktar daha sınırlı kalabileceğini söyleyebilirim.
Evet, bir de borsaya bakalım hızlıca. yetmiş altı bin puana doğru bir geri çekilme var yeniden. yüzde sıfır nokta altmış dokuzluk bir kayıp olduğunu görüyoruz şu an itibarıyla.
Evet.
Burada e, yatırımcılar nelere dikkat etmeli? Kısaca bunu da dinleyelim senden.
Tabii yani borsada özellikle bakıldığı zaman petrol fiyatları toparlanıyor. kırk dokuz dolarlara kadar geldik. Burada özellikle Amerika'da ham petrol üretiminin düşmesi, Nijerya'daki arz sorunu biliyorsun orada militanların petrol kuyusuyla ilgili e, siyasi bir gündem var ve aynı zamanda Kanada'da yangın durdurulamıyor Reyhan.
Evet.
Tekrardan petrol üretim noktalarına doğru gidiyor. E, ve Goldman Sachs'ın raporu çok fazla fiyatlandı. Orada özellikle arzın bu ayın sonundan itibaren azalmaya gideceği beklentisi. Tüm bu senaryolar borsalar açısından pozitif.
Bizim borsamızda daha çok siyasi gündem ve F O M C konuşulmuş oldu. Borsamızı bir miktar geri çekilmeleri sınırlayan gelişmemiz petrol ama bakıldığı zaman F O M C toplantı tutanakları oldukça şahin olduğunu gördük. Hep Haziran ayı yüzde dört, yüzde beş, yüzde on diyorduk Reyhan.
Evet.
Şu andaki genel orantı ben en son geldiğine baktığımda yüzde otuza çıktı.
Evet.
Son F O M C toplantı tutanağından sonra ne dediler? Haziran ayını işaret ettiler ve genel beklenti Lacker'ın olsun, Fischer'ın olsun ve Dudley'nin olsun tüm bölgesel F E D başkanları Amerika Haziran ayında veya da yakın tarihte faiz artışı ihtimallerini ortaya koydu. Bu da bizim borsamız açısından negatif bir gelişme, ancak Merkez Bankası bir faiz indirimi yaparsa tabii ki bankacılık endeksinin yukarı yönlü bir hareketini görebiliriz. seksen bin önemli. seksen bini kıramadığımız sürece yetmiş yedi bin yetmiş beş bin desteği bizi bekliyor. Çünkü daha gündemde bakanlık dağılımı var.
Evet, bakalım onu da izleyeceğiz. Tabii kongre yapıldıktan sonra, yani yirmi iki Mayıs Pazar günü gecesinde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hükümetin kurulması için e, görev vereceğinin bilgisi var elimizde.
Evet.
Bakalım hani nasıl şekillenecek? Biraz daha tabii iç e, siyasete, iç gelişmelere döndü gözlerimiz.
Evet.
Bir yandan da Fed'i konuşmaya devam ediyoruz. Böyle bir ortamda, dalga boyunun bu kadar yüksek olduğu bir ortamda Merkez Bankası Başkanı olmak çok zor. Bir yandan işte yatırımcı olmak çok zor. Küçük veya büyük yatırımcı. İşte böyle bir dönemde biz biraz yatırım psikolojisini konuşmak istedik. Dolayısıyla Ayşegül Hanım çok teşekkür ediyoruz yeniden geldiğiniz için.
Evet.
Ee, stres çok yüksek olunca tabii bilmiyorum e, siz daha iyi bilirsiniz Murat. Hani size gelen telefonlardan birebir yatırımcılarla konuştuğunuz için nasıl şeyler, e, nasıl yani o stres boyutu ne kadar olabiliyor, nasıl kontrol altına alabiliriz acaba?
Evet.
Evet, şimdi e, zaten bu stres bu meslekte olmazsa olmaz bir şey, doğasında olan bir şey. Çünkü e, baktığımızda risk ve belirsizlik içeren her şey stres yaratır. Ve e, bedenin gösterdiği bir tepkidir aslında stres. Ve e, burada bu stres algısını e, nasıl kontrol edebildiğimiz çok önemli. Çünkü bazen o yaşadığımız e, iş to, e, şeyimizi, e, çevremizi, ortamımızı değiştirmemiz çok mümkün olmuyor.
Ortamımızı, çevremizi. Hı hı.
Burada kişinin bakış açısını tekrar düzenlemesi gerekiyor. Ee, şimdi burada çok, çok fazla yapılacak şeyler var aslında. Ee, ilk planda biz şöyle bakmak istiyoruz. Bu e, riskli ve belirsizlik süreci o kişi nasıl daha doğal bir sürece dönüştürebilir?
Evet.
Bunu önemsemesi gerekiyor. Bir de genelde e, baktığımızda e, bu stresi seven ya da bu stresle beslenen e, genelde kişiler biraz bizim A tipi kişilik dediğimiz
Hı hı.
böyle sabırsız, mükemmeliyetçi, e, tez canlı, e, hemen sonuca ulaşmak isteyen, e, nicelikten e, çok, yani nitelikten çok diyeyim, niceliğe daha çok önem veren
Evet.
Sanki beni anlatıyor hocam.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Bence sen öyle değilsin.
yapılanmalar oluyor.
Muhtemelen bir A tipilik var bende. Evet.
Var mı sizde de?
<laughs> Evet.
Evet, biz genelde bu kişilerle e, çalıştığımızda e, onları diyoruz ki biraz daha hoşgörülü, esnek, bu mükemmeliyetçiliği biraz daha e, değişen durumlara daha rahat adapte olabilecek, daha esnek kişiliklere dönüştürebilme noktasında kişinin buradaki bakış açısı değiştirilebiliyor. Bir de tabii bu e, düşünce boy, boyutunda yaptığımız çalışmalar dışında e, aslında tabii e, fiziksel anlamda ve e, davranışsal anlamda da bir sürü kişinin yapabileceği şeyler var aslında. E, bunların başında e, ne önerebiliriz? E, bir kere bu mesleklerde tabii çok yoğun çalışma olasılığı olduğu için e, kaliteli güzel molalar, yani kısa molalar da olsa verilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. E, burada ne olabilir? Açık havada, doğada yapılacak yürüyüşler olabilir.
Ama işte hani sanki bana şey geliyor şimdi, dışarı hani yürüyüşe çıksa bile o kişi aklında yine o sorular olacak.
Evet.
Elinde yine telefonla işte dolar ne olmuş, euro düşmüş mü?
Tabii.
Bunları takip edecek. Hani belki hani o e, molalarında kalitesi burada önem kazanıyor, öyle değil mi?
Hı hı. E, molayı mola gibi yaşayacak. İşte bunu öğrenmek e, önemli.
Evet.
Yani e, çünkü orada e, bir şekilde e, bu, bu olay öyle bir olay ki işin doğası dediğim gibi stresli. O yüzden işinizi yapmadığınız zamanlarda mümkün olduğu kadar çevresel koşulları daha minimal, daha sade, daha yalın, e, daha kendini besleyen şeylerle uğraşırsa kişi burada bir en azından e, şarj olur, en azından e, çalışması e, daha kaliteli olur.
Evet.
Ben burada
Evet.
E, buyurun.
hocam çok kısa araya girmek istiyorum. Dediğiniz nokta çok doğru. Yani bakış açısını değiştirebilir. Çünkü bende şöyle bir durum vardı. Son bir yıla kadar baktığımda Reyhan, böyle hafta sonları bir arkadaş sohbeti, işte dost sohbeti olduğu zaman hocam hep böyle işte finans piyasalarıyla ilgili konuşsunlar. İşte benim için en önemli gündem A B D'deki işsizlik rakamı veyahut da Reyhan Baysal'la yapacağım para politik programı.
Ay çok teşekkür ederim.
Hani hep bunları düşünürken hafta sonları da ve hafta sonu tadını çıkarmamaya başladım. Çünkü hep olarak böyle meslekle yoğun çalışmaya başladım.
Evet.
Sonra hafta sonları geldiği zaman bu mesleki deformasyon çok önemli bence. Çünkü bu kadar çok düştüğümüz zaman e, bir mesleki körlüğe girebiliyoruz. Yani her zaman için hayatımızda bu olduğunu düşünüyoruz. Sonra anın tadını çıkarmaya başladım. Yani bir arkadaşımla çok farklı sektörde, diyelim ki çevre mühendisi ya da E, çok acayip bir iş yapıyor.
Hı hı.
Hiç benimle kel alaka bir iş yapıyor. Onun mesleğini öğrenmeye çalıştım, yaşam tarzını, ne yapıyor, ne ediyor ve bundan keyif almaya başladıktan sonra stresim azalmaya başladı hocam.
O çok güzel bir şey. Zaten hani bir insanın farklı meslek gruplarından arkadaşlarını ve sosyal çevrelerinin olması hakikaten onu çok besleyen, onu renklendiren bir şey oluyor.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden hem de e, konular dağılıyor, farklı konuların içine girme ve
Hı hı.
Evet.
farklı konulardan zevk alabildiğini kişi görme fırsatı e, yaşıyor.
Evet. Aslında bunu hani sadece finans sektörüne indirgemek yanlış olur. Bunu
Tüm
Evet.
bütün sektörler için, bütün çalışanlar için e, söylemek doğru olabilir diye düşünüyorum.
çalışanlar.
Hani o, bilmiyorum size nasıl örnekler geliyor Murat? Hani çok e, stresi gerçekten had safhada yaşayan insanlar geliyor diye düşünüyorum.
Çok acayip. <laughs> Tabii. Var.
Var mı aklına gelen bir iki örnek?
Yani şöyle söyleyeyim, tek bir örnek vermek istiyorum Reyhan. Telefonun başında e, konuşuyoruz ve çok ciddi anlamda bir piyasada bir hareket var hocam ve dolar Türk lirası bakıyorsunuz bir anda diyelim ki iki seksenden iki seksen yediye gelmiş. Adam terste yakalanmış ve para kaybediyor, binlerce dolar. Ve telefonda onun o sitesini yatıştırmam gerekiyor. Bir yandan gerçekten de yatırımcılarda şöyle özellikler olabiliyor. E, maalesef Türkiye'de borçlanarak yatırım yapmasın kimse. Yani hiç kimse yapmasın. Paranız varsa işlem açın. Çünkü o adam o paranın gitmesiyle birlikte onu çıkarmak için bu defa öfke kontrolünü yapamıyor. Belki hatayı hatayla kapatmaya çalışıyor.
Aynen.
Ee, birçok böyle tabii ki hikaye var, kötü hikaye var. Telefonda özellikle konuşup da e, buradan sonra ne yapacağım? Baktığım zaman telefonda benden bir çare bekleyip de hani bir yönlendirme bekliyorlar ama tabii ki S P K'nın çizmiş olduğu çizgide biz yatırımcılarımıza bilgi verebiliriz.
Evet.
E, ama e, ciddi anlamda binlerce dolarını telefonda kaybedip o stresi benimle yaşayanlar var. E, çok kötü örnekler de var, bunları anlatmak istemiyorum ama ciddi anlamda öfke kontrolü, stres kontrolü ve hayatını merkeze koymasınlar. Yani yatırım yapıyorlarsa, finans piyasalarıyla uğraşıyorsa ve parayla uğraşıyorlarsa bu hayatlarını değişebilecek bir boyutta meblağda lütfen olmasın. Kesinlikle borçlanarak sağdan soldan para alarak bu işler olmaz.
Evet. Borçla borç kapatmak işte o başka bir şey yani.
Tasarruf dediğimiz şey en büyük hata.
Evet.
Evet.
Öyle olunca işte hayallerle ilgili, evlerle ilgili.
Bir de insanların, pardon sözünü şey yapacağım, bir B planı muhakkak olması lazım.
Kesinlikle.
Mesela e, bütün yatırımın, işte dediğim gibi burada kişilik yapısı da devreye giriyor. Mükemmeliyetçi ve ben hiçbir şekilde kaybetmem psikolojisiyle işe başlanıldığı için mesela dediğiniz gibi bütün hani parasını oraya yatırabiliyor e, ve ne oluyor?
Riske edebiliyor.
Riske edebiliyor, sonuçlarını düşünmeden hareket ediyor, aceleci davranabiliyor.
Evet.
E bunun sonucunda ne oluyor? Büyük bir frustrasyon, hayal kırıklığı yaşanabiliyor.
Evet.
Ama eğer manevraları yaparsa, işte esnek kişilikten kastım o, B planı olabilirse kişinin o an bir şeyler ters gidebildiği noktada bunların dönüşümlerini de daha kolay yapabilir. Ee, bu çok önemli. Tabii bunun içinde ne oluyor? Tükenme noktasına getirebiliyor insanlar kendilerini.
Evet.
Evet.
Uçurumun kenarına getiriyor bir nevi.
Ha, uçurumun kenarına getirebiliyorlar. Çünkü stres bakın üç boyutta algılamak lazım. Bir alarm dönemi olarak başlar. Der ki işte uyarıcılar alırsınız, vücutta bir takım kortizol, adrenalin hormonlar e, devreye girer ve der ki size evet bir tehlikeli bir durum var.
Evet.
Yani uğraşman gereken bir durum var, mücadele et. Burada evet devreye gireceksin, mücadele edeceksin kaçmamak için. Fakat o öyle bir noktada da kesmeyi bilmek lazım. Çünkü direnç dönemi ve ondan sonra da tükenme dönemi başlar.
Hı hı. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Burada direnç dönemini tükenme dönemine dönüştürmemek için kişinin burada farkındalığını artırması gerekiyor.
Evet. Bir de hani bunun tam tersi. Hani hep e, zarardan bahsettik. İşte o sonucundaki hüsrandan bahsettik ama bir de kazandıkça daha fazlasını istemek de var. Hani o nefsimizi köreltmek de buna da hani psikolojik bir yaklaşım olabilir mi acaba?
Aynen.
İnsanoğlunun mayasından var hocam yoksa?
Şimdi insanoğlunun mayasında var, doğru.
<laughs> Evet.
İnsanoğlunun mayasında var. Bir de bu iş öyle bir dinamiği yüksek bir iş ki. Şimdi rekabetçi bir ortam ve zaman baskısıyla çalışıyorsunuz.
Tabii.
Anlatabildim mi?
Tabii.
Zaman baskısı altında çalışmak kontrol duygusunu zaten yok ediyor.
Evet, otokontrol kayboluyor zaten.
Otokontrol kaybediyor. Yani ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Ee, bir de orada tabii herkesin yaşadığı şeyler farklı. Kimi belki hani daha farklı, yani çok belki e, yani kaybedilen parayla da alakalı. Kimisini çok tesir etmiyor ama diğer insan için mesela borç ödeyen, kredi ödeyen insanları için çok daha e, yıkımlar yaratabiliyor.
Tabii. Büyük yıkımlar, psikolojik yıkımlar yaratabiliyor.
Mesela ailesi dışında başka ailelere de belki yakın çevresini geçindiren insanlar da var.
Tabii.
Şimdi öyle baktığımız zaman tabii bu çok daha e, yıkıcı sonuçlar doğurabilir ve o insanda çok daha sorumluluk duygusunu arttırabilir.
Tabii.
Kaybetmemek adına. Bir de e, bu insanlar dediğim gibi böyle mükemmeliyetçi ve hep kazanmaya alışık insanlar olduğu için kaybetmek bunlarda büyük bir başarısızlık olarak algılanıyor.
Tabii. Bir nevi hırs yapıyor.
Bir nevi hırs yapıyor. Yani bunu şöyle de algılamak lazım. Yani bu işler riskli işler.
Evet.
Yani bu işte kazanmak da var, sonucunda kaybetmek de var.
Kaybetmek de var. Ya da mevcut parayı
Aynen hayat gibi aslında biraz.
Hayat gibi, tabii hayatın zaten bir parçası ama bu kaybetmeyi bir bence bir hayatın bir öğretisi gibi algılamak.
muhafaza etmek.
Yani buradan da bir şeyler öğrenmek. Anlatabildim mi? Bunu bir atıyorum kendini geliştirme mesleki anlamda mesela ben hala piyasanın öğrencisiyim diyebilmek güzel bir şey bence.
İşte burada hocam
Evet.
Heh.
çok e, kısa bir şey söylemek istiyorum. Yatırımcılar bunu kabul etmiyor. Yani Reyhan telefonda özellikle konuştuğum zaman e, analiz almak istiyor. Mesela diyor ki Murat Bey merhaba, Euro dolar paritesini öğrenmek istiyor.
Evet.
Ben orada konuşuyorum, bence böyle olur deyip kendi analizini bana dinletiyor. Hani ben onun analizini dinlemiş oluyorum yatırımcının. Tabii ki ben e, işi bilmiyorum. Yani Euro dolar paritesiyle ilgili kahin değilim. Merkez Bankası başkanları da tahmin edemiyor. Biz burada piyasayı doğru şekilde yorumlamakla mükellefiz. Ben o kurumun bir araştırma müdürü olarak.
Evet.
Burada yatırımcı her zaman için kazanmaktan ziyade önce kaybetmemeyi öğrenmesi gerekiyor. Kritik nokta bence bu. İtalya milli takımına hep örnek veriyorum. Gol at, gol e, yemeyen bir takım gol yememeyi öğrene öğrene gol atmayı öğreniyor. Maçı bir sıfır ya da iki sıfır kazanıyor ve baktığınız zaman İtalya hiçbir zaman böyle gol fazla fazla gol atan bir takım değil. Ama o kadar iyi bir savunma yapıyor ki öncelikle o mevcutu kaybetmeme noktasında. Hı hı. Bakarsınız İtalya her zaman için en kötü döneminde bile Avrupa'da, Dünya Kupası'nda bir şekilde Reyhan yarı final, çeyrek final ya da final ekolünü getirebiliyor. Yatırımcının bu noktada en büyük hatası tabii ki bizleri yönlendirmeleri, işin uzmanını dinlememek, o emniyet kemerlerini doğru bağlamamak, işte belki stop koyabilir ya da elli pipslik bir kar onun için tatmin edici düzey olabilir ama asla kesmiyor. Bu noktalarda biraz da işin uzmanlarına kendini bırakıp doğru yönlendirmelere açık olmaları gerekiyor.
Evet.
Evet.
Direnmemeleri gerekiyor.
Evet, bunların hepsi önemli. Yani her şeyi ben biliyorum değil, devamlı olarak kendini geliştirmeye inanmak gerekiyor.
Tabii.
Hani hepsi kabullenmemiz gereken bir şey.
Bir bütün.
Yani kabullenmemiz gereken işte kazanmak, kaybetmek, öğrenmek, bunlar çok önemli. Bir de tasarruftan tabii konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Hani bunları biraz daha böyle hani sadece yatırımcıları değil, hani e, yatırım yapmayan ama kendi çevresinde hani tasarruf yapmaya çalışan kişiler. Örneğin hani ekonominin biraz daha ileriye taşınması için tasarrufun ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili alınan önlemler de var. Ama bir yandan da öyle bir toplumuz ki işte telefonumuz eskimeden gidip yenisini alıyoruz. Ya da işte ihtiyacımız olmayan e, bir yeni bir ceket, yeni bir pantolon.
Evet.
Hani belki hani üç kuruş kazanıyoruz ama onun gidip iki kuruşunu bir alışverişe harcıyoruz. Ayşegül Hanım, sizden bir şey rica edeceğim. Benim gözlemlediğim Murat'ı tanıdığım kadarıyla onda biraz evet, sana geldi.
Eyvah, oklar bana mı geldi?
Birkaç soruyla acaba Murat'ta alışveriş çılgınlığı, hastalığı var mı? Onu şu anda böyle biliyorum zor. Hani bir seans gerekir belki ama birkaç
Hı hı.
<laughs>
soruyla tespit edebilirsiniz diye
Aha.
Tek seansla halledilebilir Reyhan.
düşünüyorum.
Yani direkt gerçekten var diyebilirim yani.
Ama bakalım yani birkaç soru.
<laughs> Evet, neler olabilir?
Hani belki çünkü dinleyenler de kendilerine bu soruyu sorup belki hani onlar da bunun olup olmadığının farkındalığına varabilirler diye düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Evet, şimdi <laughs> yani tabii bu ayrı bir konu ama mesela insanlar alışverişi hangi zamanlar yaparlara bakmak lazım. Genelde mesela mutsuz hissettiğin zaman mı alışverişe yönelirsin?
Evet.
Kendini böyle keyifsiz, mutsuz e, dönemlerde oluyor değil mi?
Mesela keyifsiz. Aynen.
Bunlar daha fazla olabiliyor.
Şey oluyor hocam böyle, e, genelde böyle hafta sonu evde oturduğum zaman bir planım yoksa mutlaka bir A V M ya da bir yere gittiğim zaman alma hissi duyuyorum.
Hı hı.
Yani bakalım hani ne alabilirim, ne, ne farklı bir şey gelmiş.
Hı hı. Hani şöyle elleyeyim, inceleyeyim ama almayayım mı? O konuda şey yap.
Yo yo direkt almak için. Yani ben yenilemeyi çok seviyorum.
Evet.
Böyle gardırobum sürekli yeni olsun, şu olsun, bu olsun. Ama böyle sıkıldığım zaman özellikle boş vakitlerimde alışveriş yapıyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Böyle bir e, vatandaş profili.
İhtiyacın olsun olmasın. Ona çok bakmıyorsun.
Tabii tabii hiç gerek yok. Bakmıyorum, hayır.
Peki ondan sonra diyelim aldıktan sonra eve geldiğinde böyle pişmanlık duygusu yaşıyor musun?
Bazen çünkü şöyle oluyor. Bazen aldığım şeyin aynısını tekrar aldığımı fark ediyorum. <laughs> Ondan dolayı olabiliyor.
Bu bence bir hastalık belirtisi zaten galiba.
Evet.
Ee, yani
Bir aynı model bir şey, mesela gömlek almışım. Onun aynı modeli var ama farklı rengine baktığım zaman aldığım çok olmuş.
Hmm.
Evet, unutuyorum.
tabii bunlar hani tabii çok bağımlılığa dönüşmediği sürece, yani insana aslında keyif veren şeyler, abartmadığımız sürece e, insanı mutlu ediyor.
Evet. Tabii.
Ama tabii bu e, başka ihtiyaçlarımızın önüne geçmemesi lazım. Bir de orada yani e, dediğim gibi artık para kazanmak ve parayı elde tutmak oldukça zorlaştı bu dönemde ve e, tabii daha dikkatli olmakta, her güzel böyle uyaran <laughs> şeye değil mi?
Evet.
E, böyle
Bir de ama mesela
Aldım.
kanmamakta fayda var.
benim aklıma şöyle geliyor yani sonuçta hani çalışıyoruz ve belli bir para kazanıyoruz ve hani o işte duygusal tatmini belki hani gidip e, bu kadar mesela şimdi aklıma gelen şey kimsesiz çocuklar. Gidip hani onlara böyle bir ufak bir hediye adı, alıp onlara versen belki de hani o gömleği aldığından
Birilerine fayda, tabii tabii evet.
Evet.
daha fazla bir duygusal tatmin yaşayacaksın.
Mutlu olabilirsin de.
Şimdi oklar bana...
Evet.
<laughs>
O kadar yok tabii, ben herkes için söylüyorum aslında.
<laughs>
Yok, aslında çok doğru.
Yani kendimiz de dahil olmak üzere hepimiz için. Bence herkesin bu e, biraz daha hani hep ben hep ben değil, daha hani toplumsal düşünmesi.
Kesinlikle.
Hani benim buna ihtiyacım var mı?
Evet.
Hayır yok cevabını verebiliyorsun. O zaman peki buna kimin ihtiyacı olur diye de bir sormak gerekiyor bence.
Kesinlikle.
Tamam.
Yani insanlar,
Hayat paylaştıkça daha güzel çünkü.
Evet evet.
Evet, orası kesin.
Evet.
<laughs>
O yüzden Murat sana öyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
yani şöyle oluyor bende de tabii ki hani e, gerçekten çünkü e, birbirimize destek olmamız lazım. Önce kendi mahallemizden, kendi çevremizden veyahut da herkese ulaşabilmek lazım. Doğuda, Güneydoğu'da, İç Anadolu'da birçok okuyamayan e, çocuklarımız var ve ona ihtiyacı var.
Evet.
Ben de şöyle yapıyorum tabii kendimce. Mutlaka mutlaka eğer aldığım bir şey, hani tabii ki maddi manevi olarak destek çıkmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar ama kıyafet noktasında da onları mutlaka değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Güzel noktalarda iyi kişilere ulaştırmak gerekiyor, ihtiyacı olan kişilere. Çünkü e, onu kullanmamak, o ürünün kötü olduğunu ya da başka bir şey olduğunu göstermek mümkün mertebe dikkatli kullanıp onu tekrardan birisi de kullanabilecek gözüyle kullanmak gerekiyor. O yüzden de herkesin giymediği kıyafetleri mutlaka ihtiyacı olan birileri vardır.
Evet.
Değerlendirmesi, bu göze bakması gerekiyor.
Peki siz neler ta- tavsiye edersiniz? Hani bu tasarruf e, güdüsünü biraz daha yükseltebilmek için.
Tabii tasarrufta e, yükseltebilmek için valla burada tabii biraz e, iradeyi kuvvetlendirmek adına biraz kısıtlamalara gidilebilir. Mesela e, e, diyelim hani nasıl insan çok açken gidip markette <laughs> alışveriş yaparken her tarafa saldırır misali.
Evet. Evet.
O yüzden biraz e, kendimizi e, daha e, irade olarak kuvvetlendirmek, belki kısıtlama şöyle daha kredi sayısını az, e, kredi kartı sayısını azaltmak ya da limitleri düşürmek.
Hı hı.
Daha az nakitle çıkmak gibi, anlatabildim mi?
Biraz otokontrolü o anlamda sağlamak.
Biraz otokontrol o sayede de kişi arttırabilir. Bir de bazen hani göz zevkiyle de biraz e, <laughs> kendimizi tatmin etmeyi de öğrenmek de şey. Yani insan bakarak da evet, değil mi?
Sadece bakarak değil mi?
Yani ne oluyor ne bitiyor, illa
Hı hı.
Evet.
hani sahip olmak güdüsü olarak bakmamak da lazım. Yani evet, güzel şeyler var ama hani sadece bakayım ve bakmakla yetinmeyi de bileyim şeklinde tabii.
Evet.
Aslında ben de fark etmeden bayağı bir kendime bilimsel metotlar uyguluyormuşum. Bu arada hani evet alışveriş yapmayı seviyorum ama onu törpülemeye de çalışıyorum. Şöyle yapıyorum mesela evden çıktığım zaman artık özellikle gıda ihtiyaçlarında o checklistin kesinlikle dışına çıkmıyorum. Ve kahvaltı, evet, karnımı tok tutarak gidiyorum hocam markete.
Evet, önceden bir çeklik hazırlamak da iyi bir şey yapabiliyor. Hı hı.
Mutlaka aç karnına markete gitmemeye çalışıyorum. Çünkü her şeyi alabiliyorum. Hiç yemeyeceğim şeyleri bile alabiliyorum.
Alabilirsiniz tabii.
Bir de tabii ki e, burada hani e, kasaya gittiğim zaman özellikle e, kıyafet alacağımsa elimde tutuyorum o ürünü. Onunla birazcık böyle şey yapıyorum, böyle dokunuyorum. Gerçekten ihtiyacım var mı diye. E, kasaya gidene kadar son ana kadar kararımı yokluyorum.
Hı hı.
Hani alsam nerede kullanabilirim, hangi kombini yapabilirim, şunu yapabilir miyim, bunu yapabilir miyim diye. Son anda kasadan yüzde yetmiş oranında kıyafetlerimin geri verdiğini <laughs> görmüş oldum.
Gördünüz, evet.
Yine alışveriş tabii ki yapıyorum ama hani o yüzde otuzluk kısmı en azından yakalayabildim.
Çok güzel.
<laughs>
Bunların hepsi evet, e, hani herkesin, dinleyenlerin umuyoruz ki hani kendilerine e, bir pay çıkarabilirler.
Evet.
Çünkü hani diyoruz hep zaman tasarruf zamanı ve bu kadar fazla hani dünyada maalesef gelir eşitsizliği de varken hani sadece kendimize kendimize demememiz gerekiyor ve hani başkalarını da düşünmemiz gerekiyor.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel e, bir yayın oldu. Özellikle tabii sinir stres kontrolü için de yatırımcılara tavsiyeler verdiniz. Tasarruf adına da çok teşekkür ediyoruz. Klinik psikolog Doktor Ayşegül Topçu Aydın, çok sağ olun. Murat, sana da çok
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
teşekkür ediyoruz.
on saniyem var mı yoksa?
on saniyen tamam, hadi olsun, her yayına şey ne söylemek istersin?
Hani kırk.
Piyasa ilişkin bir şey dinleyelim senden.
Şunu söyleyeyim. E, F E D kalan toplantını hemen söyleyeceğim. on dört on beş Haziran'da basın toplantısı var bu F E D toplantısında. Kalan toplantılarımız Temmuz, Eylül, Kasım ve Aralık ayında. Bunlardan iki tanesinde faiz artış gelme ihtimalleri oldukça yüksek. Reyhan, dikkatli olsunlar.
Evet, tamam, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirme için de.
Ben teşekkür ederim.
Pazartesi görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum. Böylelikle Parapolitik'in bugün de sonuna geldik. Saatler on yediyi gösterdiğinde Doçent Doktor Hatice Karahan ve Profesör Doktor Ege Yazgan'la birlikte Makroskop'la karşınızda olacağız. T V Net'ten ayrılmayın. Siyasi gündem yoğun olduğu için gün boyu Ankara'dan da canlı yayınlarla T V Net ekranlarından gündemi takip edebilirsiniz diyelim. Şimdilik hoşça kalın.